Bugün meyveler canlar canlanıp yaratıklara saldırıyor. Şaka değil, gerçek. Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi bak.
Ee, meyveler ya.
Gel gel.
Ben sebzeyle karşılık versem biliyorsun o ikisi düşman.
Ee, komik çocuk. Gel şimdi.
<laughs>
Bak burada limon var bak.
Limon mu?
Bak. Büyüme süresi altı ile dokuz ay.
Ağzı sulananlar artı birlesin. Limon.
Hocam canım limon çıktı. Bak bunların evleri falan binaları hep burada.
Hmm, limon. Evet.
Bu arada canlar şu an sol üstü siz umursamayın. Böyle bilgiler verip duruyor. O bize önemli değil. Birazdan bizi oyuna atacak. Biz de o sırada etrafı böyle gösteriyoruz. Test following'da ok. Ha oku takip et diyor.
Oğlum oha!
Aa bura.
Sandığa bak.
Sandık. Sandık boş. Gel gel. Bak bura. Hop. Şimdi burası kaçış noktası. Bak. Heh. Şimdi hemen bir tower'ı koyayım bak. Buraya tavuk koydum. Tamam mı? Yusuf Emir.
Tamam.
Bunu satıp ya da iptal edebiliyorsun. Hani dersin ya ben hatayla koydum. Upgrade ve confirm var. Sağ tıklarsan onaylamış oluyorsun, tamam mı?
Tamam.
Güzel. Bu arada buna sol tıklarsan da Yusuf Emir bak gördün mü? Bak etrafta kırmızı bir çizgi var bak.
Tamam.
Yani ne kadar alana vuracağını, bir de mesela ne kadarmış? Saniyede üç vuruyor bak. Saniyede üç vuruyor. Bilgisi yazıyor üstünde. Kule savunması canlar. O bizim bitkilerin daha da gelişmiş bir hali. Hani öyle söyleyeyim, ben bunu zamanında oynamışım, çok eğlenceli.
Aha.
Şimdi çileği öldür.
Çok mu?
Gel bak.
Hayır, çileği öldürme çilek. En sevdiğin meyve ne?
Bak Semir.
En sevdiğin, en sevdiğin meyve ne? Çileğe bak. En sevdiğin, en se- muz mu?
Hocam muz. Kaçtı bak, senin yüzünden kaçtı.
Ya adamın en ya adamın en sevdiği meyve nasıl öldü oğlum, nasıl kaçtı? Öldü ya.
Öldü mü? Ben kaçtı zannettim.
La oradan daha böyle gitmesi lazım dümdüz.
Bak. O.
Adamın en sevdiği meyve nasıl muz olabilir ya? Yorumlara en sevdiği meyve yazmayı unutmayın.
Ya sus be. Seni dinleyen kim?
Yazanları göreceksin. Dinleyenler onlar işte. Yazan meyve isimleri göreceksin bu videonun altında.
Tamam Hüseyin, çok konuşma. Şimdi bak bunları üç defa yükseltebiliyoruz. Tahta, taş, demir ve obsidyen diye biliyorum. Ee, düşmanların özel yetenekleri var. Haberin olsun. Dikkatli olmamız lazım. Mesela muz e, ilk vuruşta hasar yemiyormuş. Çünkü üstünde kabuğu var, kalkanı var.
Nasıl? Oha.
Bak geliyor muz. Bak.
Muz mu? Oğlum muza bak.
Hocam.
Oğlum yeşil la bu.
Bak gördün bak.
Oğlum yeşil la bu daha ol olmamış ki bu.
İşte e, kalkan bastı kendine. Bak şimdi bak. Hop bak olgunlaştı.
Oğlum hasar yemiyor bu, ne yapacağız onu?
Ya şu an eğitim gibi düşün ya. Şu an bize oyun öğretmeye çalışıyor.
Hu.
Bu arada bir tane e, tavuk muzu yenebiliyormuş. Onu öğrendiğimiz iyi oldu. Önemli bilgiler.
Hayır ama bu tavuğun ikinci leveli yenebiliyor. Birinci seviyesi değil.
Aa doğru.
Ya sana yumruk atabiliyor muyum?
Hayır. Şimdi satıyorum. Ve Yusuf Emir.
Sattım.
Başladık. Sende de şeyler var mı altta?
Var ama bende para yok. Ne kadar oldu yazmıyor paranın.
Ee, daha para gözükmüyor bu arada. Bak switch menü var en sonda. Ona sağ tıklarsan burada düşmanın spawn olduğu noktaya böyle ışınlanıyorsun.
Enemy spawn.
Hani bölgeler ışınlanabiliyorsun.
Hmm.
Dalgayı direkt geçebiliyorsun. Hani dersin ya bu dalga çok basit. Geçebiliyoruz. Sakın şu en basittekine basma. O maçı iptal ediyor. Ee, o zaman hemen Zoo Entrance'a gidelim. Hazır mıyız?
Zoo Enters'a nasıl gittin daha?
Şey e, en sağdakinden maviye bas. Heh, gördün.
Merhabalar.
Baksana oğlum sağda neler yazıyor. Bayağı detay.
Enemy spawn.
Burada bilgiler yazıyor bu arada. Bunlar önemli. Bunları unutmayalım.
Önemli hocam.
Tesla Coil falan var. Ne bu? Weed Killer. Bu ne? Ice Cream Catapult. Tamam.
Difficult easy.
Ee,
Easy. Hard hocam ekstremde olmasın.
easy.
Normal.
Bence easy olmasın.
Normal.
Normal olsun ya.
Normal. Normal iyidir. Easy bebeklere göre, tamam mı?
Başlattım bu arada e, enemy spawn ışından. yüz paramız var. Bence bir şey diyeyim. iki tane tavuk alabiliriz.
Aa zaten şu an mesela sen koyuyorsun. Parası gidiyor.
Tamam. Tamam, iki tane tavuk aldım. Biraz daha paramız olunca hemen başladı. Ne zaman gelecek peki dalga?
Dalga mı? kırk beş second mı?
kırk beş saniye.
Dalga mı? Oha.
Bence geçelim ya direkt. Heh.
üç second.
Aynen. Şimdi neler geliyor önce?
Çilek.
İyi güzel, çilekten başlıyoruz. Çok güzel.
E, erik var mıdır ya kütür kütür falan?
Bir şey diyeyim mi? Her meyveden vardı diye. Oğlum bir şey diyeceğim.
Kütür.
Biz bunları nasıl yeneceğiz?
Yendik oğlum işte bak.
Bana biraz korkuttu biliyor musun sayıları?
Bak. Kaç para veriyor? dört. Fena değil, fena değil, fena değil.
dört para mı veriyor bunlar?
dört para veriyor.
Ee, dondurmacı mı alalım yoksa şu şeylerden devam mı? Tavuklardan.
Dondurmacı alalım.
O zaman altmış para biriktireceğiz. Lan fiyatına bakacaktım. elli liraya yükseltiyormuşuz. Yükselttim kazara.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Tamam, bir dahaki de şey dondurmacı alacağız söz. Ama iyi oldu, kötü olmadı be o kadar da. Yine hasar yüksek ki.
Kötü oldu tabii. Kötü oldu. Berbat oldu. Rezil oldu, tamam mı? İğrenç oldu.
Hasarı ne kadar yazıyor mu ki? Yazmıyor ki hasarı da. Bakayım. Ay yazıyor. Dur. Şöyle sağ tıklarsam yazmıyormuş. Ben bu arada gene dalgayı geçiyorum. Yani ha bunu ka- kabul edebiliyormuşuz. Hop. Aldım ayıyı. Kaç vuruyor söyleyeyim mi?
Sen kendini mi aldın?
Hasar vermiyor bu.
Yavaşlatıyor galiba.
Bakayım. Kalkanı var diye bir şey. Aa evet.
Vuruyor oğlum işte.
Hasar vermiyor gibi ama emin değilim.
Veriyor oğlum, nasıl vermiyor?
Emin miyiz? Bakayım. Yok, hasar vermiyor. Sadece yavaşlatıyor. O biraz tatsız oldu. Bir şey diyeceğim. Bunlar kaçacak bu gidişte. Tamam hadi çileği de öldür. Süper. Ee, yükseltelim mi? Ne yapalım? Bence bir şey diyeyim.
Yükseltelim ya. Heh.
Ayıyı almayalım. Ayı çok kötü oğlum.
Ayı yükseltelim demedim ki.
Tamam, bunu kaçı yükseltiyoruz? El... Oğlum param yok. elli lira. Bir dahaki yükseltme elli lira istiyor.
Anla ki.
Öldürür mü bu? Hadi öldürdün. Öldürdü lan, helal olsun. Güzel. Kaç liramız var? otuz beş. Bir dahaki dalgaya yeneriz bence. Ee, bir dakika. Overview Point'a gideceğim. Yanlış bölgeye gittim bir dakika. Zoo Entrance'a gideceğim. Bunları nasıl satın alıyoruz? Bunları alamıyorum ben şu an. Birazdan verir herhalde ya. Enemy noktası. Dalgayı geç. Hadi bakalım. Canlar yükselteceğiz bunları. Başka çaremiz yok. Şu an muz ve çilekten başka bir şey gelmiyor bu arada. Umarım farklı şeyler de görürüz.
Ee, gelir. Bence erik var. Kütür kütür. Havuç olabilir. Kesin havuç vardır.
Bak vişne var diye hatırlıyorum. Bak vişneyi hatırlıyorum. Geri kalanı hatırlamıyorum. Şunu öldüreyim de şunu level atlatayım ya.
Okey.
Yüksel... Şu sağdakini yükselteceğim. Bu daha değerli ya. Hop. Oo, havalı oldu oğlum. Kaç vuruyor peki şu an bu? altı nokta altı vuruyor. Bu dört. Alanı ne kadar genişledi? Oha. Bur Bayağı alana vuruyor.
Ya onun alanı var şu an bayağı. Bayağı alanı var.
Güzel bir şey değil mi? Şu an iyi gidiyoruz. Ben direkt yine dalgaya geçtim. Hiç beklemeye gerek yok. Koyunu yapalım mı lan? yüz para.
Yapalım.
Ama şu ayıyı satmam lazım.
Ayıyı niye satıyorsun? Ne kadar satılacak ki o? Sat bakayım.
Yazıyor mu üstünde? Kaça satıldığı?
Bilmiyorum ki. Bence sıfırsa patlarız.
yirmi... Ee, bir şey mi? Çektim, büyük hali geldi.
Aa, yeni düşman havuç.
Havuç. Ya bu adam her şeyimi bilir be kardeşim ya.
Oğlum bu oha bu ne kadar hızlı. Bir şey diyeyim mi? Ayıyı satmayalım. Lan oğlum ha lan vursana.
Bak gidiyor.
Aa!
Bak gidiyor gitti oğlum, şuna bir şey koy.
Ee, şuraya koyacağım bir dakika. Nerede? Dur şurada. Tamam. Vur. Lan!
Seni koyacağın. Allah'ım öyle bir koydu ki yani vurmadı adam, bir kere vurdu ya.
Bir dakika. Heh.
O niye orada durdu la? Onun durmaması gerekiyor orada.
Sorgulama. Sorgulama. Sor.
Oğlum onun şöyle gitmesi gerekiyor. Adam yukarı çıktı bir anda.
Oğlum havuç o kadar hızlı ki. Anlık mal oldu biliyor musun bizim tavuklar mı? Baksana vuramıyor. Ne?
Bu hiç hoş değil.
Bir şey diyeceğim, ben bu ayıyı satarım. Ayıyı satmayacağım. Dur yükselteceğim ya. Ayıyı yükseltmem lazım oğlum.
Ayıyı satalım diyordu, bir anda en iyi karakterine dönüştü.
Az...
İşte böyledir hayat.
Oğlum havuç çok hızlı.
İşe yararsanız, işe yararsanız sizi severler. Bak gördün mü adam nasıl hemen. İşe yaradı, hop bir yükseltti bile.
Oğlum, oğlum havuç çok hızlı kaçıyor ya. Bu arada öldürünce havuç yedi veriyor.
Havuç salak mı? Niye? Havuç salak mı? Niye böyle gidiyor?
Sorgulama, havuç biraz atletik gidiyor.
Havucun biraz zeka problemi var bence. Atletik değil de biraz zeka problemi olabilir.
Bunu öldürürüz bence gene değil mi?
Öldürürüz ya oğlum, daha şu var.
Oğlum bak ilk vuruşu vuramıyoruz bak. Oo bir şey diyeyim, bu havuç acayip canla kaçtı.
Au!
Bir şey diyeceğim, ağır canla kaçtı o havuç.
Oğlum öldü işte ya. Sen de.
Ee, a, ni, na.
Bak. Oğlum niye bu böyle yapıyor? Ben o işi anlamadım. Normalde dümdüz gitmesi gerekiyor böyle. Ama orada takılı kalıyor.
Sorgulama, ölüme koştu.
Ne çaktırma. Şşş. yüz paraya şey yapalım.
Ee,
E, coin alalım.
evet evet onu alacağım şimdi. Şuraya koyacağım.
Aynen oraya koyarsın.
Ya da şuraya mı koysam ya?
Sweet pepper. Paprika geldi, paprika. Yo bu şey dolma biber oğlum bu.
Pap, ta, aa dolmalık biber.
Dolmalık biber geldi.
Ka- kaç canı var? Oha.
Bence bu tank.
Evet tank bu arada harbiden.
Mesela Parrot şey, parrot.
Hadi hadi. Tamam. Koydum.
Neymiş bu? Taramalı mı bu?
Ne yapıyor? Kaç vuruyor? Beş buçuk vuruyor.
Taramalı gibi oğlum zaten. Tık tık tık.
Ve alanı çok geniş.
Ya Allah aşkına şu tipe bak, bu ne oğlum ya?
<laughs> Çok iyi.
Coin yine anlaşılabilir bir şey de yani bu ayrı bir seviye şu an.
altmışa bunu yükseltiyormuşuz. Bence yükseltelim.
Yüksel altmış iyiymiş, ucuzmuş.
Yükselttim. Hemen diğer dalgaya geçiyorum. Bekleme yok. Öyle acelemiz var. Yeni bitki ne? E, sebze. E, meyve. Ama bir dakika, meyve dedik. Sebze geldi.
Hayır şimdi meyve ya da sebze olup olmamasına göre bir kategori olması lazım. Var da onu unuttum şu an. Yok işte e, tohumu olunca yok meyve mi oluyor?
Ya öf, tamam gene bilimsel konuşmaya başladık. Kafam ağrıyor. <laughs> Sustum.
Senin gelmişini geçmiş.
<laughs> Şu biberi öldürün oğlum. Biber gidiyor. Biber, sarı biber. Gitme lan.
Oğlum yeni sarı biber gelmiş işte. Kırmızısı da var.
Ölür herhalde orada ya, dur. Şunu yükselteceğim bu arada.
Öldü ya, ölür ya.
Bütün hasarı bu çıkarıyor şu an. Bu arada diğeri seksene yükseliyor en son seviyesi.
Uygun mu seksen oğlum? yüze, yüze alıyor, seksene yükseliyor. Ben o işi anlamadım.
Bu ne kadar yükseliyor? Bu yüze yükseliyor. Oradaki biber öldü mü? Öldü. Hop. Ee, şu yüze yükseliyor. Ben bence... Ne geldi? Limon geldi. Vasfı ne? Aa, yavaşlamaya bağışıklığı var.
Allah Allah.
Oğlum yardırdı. Oo iyi öldü tamam. Ben bu arada yüze şey basacağım. Şu ee, bahçe biçiciyi yükselteceğim. Önemli gibi geliyor bana şu an o. Hop güzel.
Diğeri kaç yükseliyor?
Güzel.
yüz elli. Ama diğerleri gelmedi o bahçede gördüklerimiz. Ona biraz benim moralim bozuldu şu an. Daha cadı madı da vardı yani. Bir şey değil mi? Şu an bayağı iyi gidiyoruz bu arada ya. Şu limon bir de hızlı... Öldü mü limon? Yok, kaçtı. Şu ileride öldürürler ya. Oraya iyi ki yer ayarladık. Güzel. Ben direkt canlar beklemeden hemen diğer dalgaya geçiyorum. Bu yüz elliye yükseliyor ya. Yükseltmesek mi yüz elliye yoksa şunu mu yükseltsek? seksene yükseliyor bu. Dur ya, bunu full yapacağım. Full seviye yaptım. Obsidian.
Hayda.
Obsidian full seviye. Oha, tek atıyor çileğe.
Ya ya dolmalık biber dur gitme. Bu arada seni ha.
O limon oğlum. <laughs> Limonu. <laughs>
Benzer.
Hadi öldü be, canı çok az.
Bak limon bak oğlum bak her sene de şöyle yapıyorlar ya siz ne kadar eşeksiniz ya.
Hadi öldü. Bu arada bir şey değil mi? Hala canımız full.
Yani harika olduğumuz için.
Vallahi şu an çok iyiyiz. Yeni meyveler de geliyor. Şu muzu da öldürürsünüz artık. Güzel. İki tane şu tavuktan full seviye bu arada.
Güzel bak bu aşağı arkadaki yer tahta bu arada. Onları da biraz yaratın iyi olur.
Bir şey diyeceğim. Muz içeride bug'da kaldı.
Muz! Muz.
Güzel. Boss geliyor.
Ne? Hayda boss.
Dur. Ee,
Boss sence ne? Tahmin et, tahmin, tahmin, tahmin et. Boss sence ne?
hocam ben bir meyve boss'u olsam ne olurdum ki? Elma.
Bence salatalık.
Bir şey diyeyim mi? Çok kral meyvedir bu arada elma.
Bence salatalık.
Sen salatalık mı diyorsun? Tamam. Neyi yükseltelim bu arada? yüz yirmi paramız var.
Şunu, şunu yükselttik mi?
yüz elliye yükseliyor.
Hmm. Kalsın ya.
Şu dondurma... Do tamam dur.
yüz elli olunca onu yükseltelim yüz elliye.
Tamam. Geliyor. Ne geliyor? Çilek. Yo, çilek.
Çilek. En baştan hepsi küçük küçükler gelir. Böyledir ya boss şeyleri. Hepsi en baştan gelir böyle.
Ha evet. Evet evet, en başta ufak ufak. Bal kavağı.
Pumpkin. O mantıklı, mantıklı.
Bu arada ben şu testere biçiciyi yükseltemedim. yüz kırk üç para. Adam sığamadı oğlum.
Oğlum sığamadı la. O ne öyle harbiden?
Heh tamam. Geldi geldi. Adam geldi. Bakayım özelliği neymiş? Weed... Aa, öldürünce Weed Killer Tower verecek.
O ne yeni me- şey mi?
Yeni kule. Bir şey diyeceğim. <laughs> Yusuf Emir! Yükseltmemiz lazım.
Sakin ol bu, sakin ol bu burada bug'da kalacak. Sakin ol. Sakin ol bu buraya girecek bug'da kalacak. Böyle duracak bak böyle.
Bekle, yükseltiyorum.
Sakin ol. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bana bak. Bak. Bak bak böyle yapacak. Kalacak burada bak iyi izle.
Oğlum bug'da kalmazsa iz bizzat. Lan! Yusuf gidiyor oğlum.
Oğlum elle vuramıyor muyuz?
Dur şunu satacağım. Bir dakika. Sattım.
Oğlum gidiyor lan.
Sattım. Nerede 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 nerede?
Oğlum, şuraya koy, şuraya koy, şuraya bak, şuraya koy, şuraya koy. Benim olduğum yere koy, buraya koy ya.
Ha, çekil çekil. Tamam. Oh. Woohoo!
Cadı yüz yetmiş beş.
Oğlum bir şey diyeyim, az daha mal gibi kalıyorduk.
Ama yani normalde buraya girmesi gerekmiyor muydu ya?
Fake'in kralını attı oğlum adam.
Buraya girmesi gerekmiyor muydu ya?
Tamam. Ee, iyi, boss'u yendik.
Yeni meyve, ben mey-, yeni meyve salatalık diyorum.
Daha gelmedi.
Hadi. Grapes mi?
Üzüm.
Artık.
Üzüm geldi. yüz elli para olsun, ben direkt şu biçiciyi fullleyeyim. Oğlum bir şey diyeceğim, ona rağmen biz zorlandık ya az önce. Nasıl oldu o? Hop bunu da yükselttim. Oy.
Şu an felaket.
Witki Weed Killer alalım, alalım mı sonra?
Alalım bence.
Üzümün özelliği neymiş? Ee, respawn same time. Aa, öldüğü zaman tekrar spawn oluyormuş üzüm. Bir şey diyeceğim. İyi, havuç salak.
Eyvallah havu-, havuçum ya. Havuçum. Öz havuçum ya. Öz malım ya.
Aa bak bak bak. Biberler gitmiyor bak. Hepsi aynı şeyi yapmıyor.
Sadece havuç yapıyor oğlum. La biber. Aa burada kaldı limonlu. Aa.
Çok garip davranıyorlar.
Oğlum paramız yok. Eğleneceğiz bir yakında.
Yo bu, bu korur, bu korur. Bu korur oğlum. Bakayım.
Bunlar bug'da kaldı zaten sağ olsunlar. Bunlar bug'da kaldı.
Güzel güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok, güzel. Ee, üzüm tekrar doğuyor. Beni o geriyor şu an. Bu öldü mü acaba bu üzüm hiç?
Bence ölmedi.
Yavaş da yürüyor aslında. Dur şunu yükseltebilirsen bence öldürürüz bu arada.
Oğlum yavaş yürümesinin ne alakası var? Zaten adam yeniden doğuyor.
Bakayım. Aa ölmüş oğlum o bir defa.
Bunlar burada bug'da.
Sıkıntı yok bu arada, hiç şikayetçi değilim.
O kadar az vuruyor ki bari upgrade et de bir biraz vursun şu adam.
E, otuz para istiyor. üç para eksik. Tamam. <laughs> Bunu fullleyelim bence oğlum. Bu herkesten çok iş yapıyor.
Değil mi yani? Bu zaten bug'da kalacak.
Evet evet. Oradaki... Aha. Eni...
Bu arada ee, hemen bilgi verelim. Burada üzümü nasıl yetiştireceğine dair bilgiler var. <chuckles> Ne yapacağız?
Oğlum sen nasıl buldun oğlum?
Ne yapacaktık bunları yani?
beş altı ayda büyür. Aha öldür. Şunu yükseltemiyorum değil mi? elli para istiyor. Bir şey diyeceğim.
Üzümü yetiştireceğim. Niye koymuş ki adam bunu yani?
Weed Killer alacağız bu arada.
Tamam da paramız yok hocam. Para yok. Para, para yok. Borçluyuz.
yüz yetmiş beş istiyor oğlum. Çok istiyor ya. yüz yetmiş beş çok abi ya. Şunu yükseltebiliyor muyum ya? Şunu bir yükseltsem iyi olacak. Bu biraz sanki... Bunu yükselteceğim abi bu. Aa daha uzun süre yavaşlatma ver. Tamam o, o iyi, iyi o güzel. Vallahi şunu yükselteceğiz gibi duruyor gene. Buraya bir tane daha tavuk koysam mı? Ya da buraya Weed Killer koyayım, ne dersin? Paramız gelince buraya Weed Killer.
Koy.
Paramız olunca ama şu an paramız yok.
Oraya koy.
Bakayım gene evet hepsi aynı rotaya gidiyor. Mükemmel. Hiç şikayetçi değilim. Böyle bug'da kalabilirler. Ben asla yadırgamam bu arada. Abi hepsini dövebilirsin bu arada. Hatta dur sana bir buff da vereyim ben sana. Al bakayım şunu.
Aa, verce, alacağız alacağız diyorsun. Bütün parayı buraya harcıyorsun.
E ne yapayım? Ona ooo bir dakika.
Yakında batacağız ha.
Şey diyeyim, biraz problemliyiz Hüseyin Emir. Azıcık problemliyiz sanki. Ha, yener mi bu bunları?
Azıcık.
Oha içinden geçer. Lan niye durdun? Sıksana! Aa, ne oldu ona?
Oğlum bayıldı la. Hastane yok mu komşular?
Oğlum ayağa takıldı adamın.
Oğlum hayatımda ilk defa ayağa takılan biber görüyorum ya.
Oğlum adamın harbi ayağa takıldı.
Oğlum gidiyor la. Oğlum boş ver canımız gitsin. Boşuna para harcama ya. Gitsin yani.
Yo yo şurada yer var zaten. Oğlum mısır var.
Evet ben diyorum ki yeni meyvemiz mısır.
Olabilir bu arada. Güzel öldürdük. Oğlum.
İçime doğdu bu arada. Gör-, görmedim kesinlikle.
Tabii canım.
Lan bu ne?
Asparagus. O ne oğlum?
Bu ne la?
Öyle meyve mi var?
Oğlum bu ne? Ispanak bu la.
Bakayım.
Ne la bu? Ispanak mı? Ne bu?
Brokoli bu ya.
Brokoli değil. Brokoli böyle mi olur oğlum? Biraz bonus olur.
Oğlum bu boss mu?
Biraz bonus olur brokoli. Böyle brokoli mi olur?
Bir şey diyeceğim, yıldırım hasarına dayanıklıymış bu.
Adam, adam hayatında hiç brokoli görmemiş ki nereden bilsin?
Yemedim ki.
Nereden bilsin? Hiç yemedim mi ya? Boş yapma, yedin.
Ne zaman yedim oğlum, ben niye hatırlamıyorum?
Mesela balık hafızalı mesela.
<laughs> Bir şey diyeceğim, brokoli fake atar mı? Evet, brokoli de salakmış.
Ama niye öyle dedin ki brokoliye? Kalbi var onun da.
Adam döndü gene bug'a girdi oğlum, süper. yüz yetmiş beşe şey alıyorum, Weed Killer alıyorum birazdan. Hazır mısın? Hadi bakalım.
Özelliği ne bunun? Özelliği ne?
Göre göremedik ya.
Zehirliyormuş. Zehirliyormuş. Üzerinde öyle yazıyor. Bir, bir şey diyeceğim, bu kaçar.
Oley.
Bu asparagus kaçar buradan, ben söyleyeyim.
Asparagus ne ya? Çeviri yazacağım bekle Allah için yani.
Bence bir şey diyeyim mi? Bu kaçacak. Öldürdük. Helal olsun lan.
Oğlum kuşkonmazmış bu ya. Ne asparagus kuşkonmazmış? Ne alaka?
Ne bileyim, ne bileyim oğlum. Aa, üzüm bir daha spawn oldu. Öldürebilir miyiz bu üzümü? Hadi. Öldürürüz ya bunu. Tamam. Öldü. Süper. Diğer dalgayı başlattım.
Mesela hayatımda hiç kuşkonmaz, hayatımda hiç kuşkonmaz yemedim mesela işte.
Ha, onu yemedim evet. Bu ne kadar yükseliyor bu?
Ben de yemedim.
elliye. Yükselt.
Aa, menzili arttı bayağı.
Oğlum bayağı geniş alana vuruyor bu arada. Zehire dayanıklı olanlar vardır bu arada kesin bu meyvelerden ya. Şu an güzel. Ama oğlum biberin ayağı takılıyor. Çok komik.
Oğlum harbiden bir de yani.
<laughs> Ha, üzerinde özelliğinde yazıyormuş bu arada. Rastgele ayağa takılabilir diye.
Ha.
Zehir ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor.
Takıldı öyle ya kardeş.
Bakayım. Oğlum zehir kadar...
Limon, limon da, limon dokuz para veriyormuş bu arada.
Ha. Asparagusu zehirledi.
Limon ağzım sulandı ya.
<laughs> Bir şey çok fazla asparagus geliyor. Oğlum nasıl...
Kuşkonmaz yapma oğlum, kuşkonmaz.
Nasıl yeneceğiz oğlum biz buna, çok fazla gelmeye başladılar.
Gel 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 kuş kuş gel kuş.
Ben buraya bir tane daha koyarım.
Gel kuş gel kuş.
Riske atmam. Riske atmam.
Riske atma işte zaten biz onu diyoruz ya. Atma riske.
Yener miyiz bunu? Bunu yeneriz. Bak bu öldü.
Bunu yeneriz ya.
Tamam. Yükselttim. Bunu da yükselttim.
Sorun sende değil bendeymiş ya.
Sorma ya. Bak burada ölürüz ama. Bunlardan biri kaçacak, ben sana net söyleyeyim.
Kaçarsa ben yumruk atacağım.
Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bunu sattım. Bunu sattım. Bunu sattım. Bunu sattım. Bunu sattım. Gel buraya. Nerede? Şurada mı? Tamam.
Bu kapıdan çıktığın anda asparagus bir daha beni göremezsin.
Dur dur. Şu şey koydum.
Ona göre.
Hadi. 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 Hadi oğlum. Lan cana bak, onu niye bıraktın?
Oğlum bu acaba bir canımızı mı götürüyor mesela yoksa yirmi, yirmi can falan mı gidiyor mesela?
Ağlarım. Bakayım. Hop. üç can gitti.
üç. Bu da üç.
Tamam, sıkıntı bu arada. Çok gitmedi bu arada. Çok gitmedi.
Asparagusu yaptığın iş değil oğlum.
Bir şey değil mi? Düşündüğümden bayağı az gitti bu arada. Ben bir yedi sekiz can gider diye ümit ettim ilk başta.
altı gitti, altı gitti işte oğlum.
Ben kişi başı ondan diyorum.
Oha.
Avokado.
Avokado hiç yemedim.
Avokado tam boss olacak meyve değil mi ama?
Yok değil bu arada.
Hocam bence fazla boss. Özelliği ne senin? Yanındaki düşmanın canını mı yeniler?
Ama o da avokado şimdi yaptığında. Yani burada yani burada şimdi ağzımı açarım, yumarım gözümü de yani ama onu söylemeyeyim yani avokado.
Abi ayıp yaptığın ya. Bu arada bir şey diyeceğim.
Ayıp.
Bize e, şu koyundan lazım. Ben söyleyeyim, o koyundan lazım bize.
Çok para.
Ne yapayım? Lazım.
Çok para.
Bir tanesi ölse basacağım da koyunu. Oğlum kimse ölmüyor. Heh, öldü. Bastım. Hadi bakayım koçum. Oo. Bir şey diyeyim mi oğlum, biz bu testereden niye koymuyoruz, tavuktan koyuyoruz hala?
Kedi değil, köpek değil, hayvan değil. Ne?
Tavuk.
Tavuk.
Testereyi arttıracağım bu arada ben. Testere çok sağlam vuruyor. Avokadonun kaç canı var oğlum ya?
Avokado bayağı heal'lıyor. Yazıklar olsun avokado. Bir de seni iyi bilirdik.
Kendinden, kendinde heal'lıyor oğlum.
Yani şu saatten sonra avokado yiyenin kendi saygısı falan yoktur diye, diye, diye devam edeceğim yani.
Burada biz içimizden geçti. Bunu da yükselt. Ben yok bu arada bu testereliğe abanacağım ben ya. Bu iş yapıyor. Bitti mi? Ne kaldı? Ha, şurada bir avokado kalmış, tamam. Bu ölüyor. O oğlum avokado kırk para veriyor. Bu arada bir şey diyeyim mi? İyi gidiyoruz. Aa, yüz para istiyor ya.
yüz parayız benim. <laughs> Telefonun sesi bildirimi videoya gitti.
altmış sekiz paramız var. Çok değil.
Ben şeyi yükselteceğim. Ee, Lawnmower'ı yükselteceğim. Şey koyunu. Ama biraz pa- yüz para istiyor. Yükselttim. Güzel. Bir ara da şu tavukları satıp şey alalım ya. Hüseyin Emir. Testere elemandan alalım bari.
Tamam.
Baksana çok sağlam vuruyor oğlum. Asparagus'u kendi başına öldürdü. Çok iyi. Avokado geliyor. Avokado yanında kimse yoksa hiçbir işe yaramıyor. O güzel. Öldürdü onu da. Aynen. Bu tavuğu satsam kaça satarım?
Tavuğu satsan bilmiyorum. Bence çok da satılacağını zannetmiyorum.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Avokado cam basıp duruyor oğlum. <laughs> Döngüye soktu. Sat şunu. Ver şu lawnmower'ı. Ha? Endamın da büyüsün ya. Vur. Oh! Bir daha vur. Oğlum işte budur ya. Hasar budur oğlum, baksana şuna. Bir koyuyor bir barı gidiyor neredeyse. Yükseltsek de Allah bilir ne olacak. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. İki tane avokado var burada. İki tane avokado varmış.
Orada, orada ö-, ölümsüz bir şekilde yaşıyor şu an.
İki tane avokado var oğlum orada ya. Ayıp ya. İki supportu birbirine cam basması gibi. Öldü.
Değil mi?
Evet evet öldü Allah'tan. Ne kadar yükseliyor bu? Yüze. Ben bunu yükselteceğim. Ben şu e, koyunlara banacağım. Koyunlar çok O P. Ben bu arada şu şeyi satacağım ya, cadıyı. Oğlum hiçbir vasfı yok cadının şu an. Bir şey değil mi? Yani ben kullanıyorum ama hiçbir işe yaramıyor cadı yani, ben söyleyeyim. Kaçıncı dalgadayız? on yedi. Oo, daha başlardaymışız oğlum. Ben neden yirmi beş gibi hissettim? Mantar mı?
Hayda, mantar zehirli olmasın yoksa.
Özelliği ne mantarın?
Bence zehir.
Zehire dayanıklılık. Ve öldüğü zaman minik minik mantarlar spawn ediyormuş. Bu arada bir tanesi ölürse ben de şuraya testereli elemandan bırakacağım. Dur bırakmayacağım ya, yükselteceğim, şuradakini yükselteceğim. Vallahi diyorum bu testere çok iyi oğlum. Bu testereden abanmamız lazım bizim hep. Hop. yüz elli istiyormuş ya. Tamam. Güzel. Bu da full oldu. Bakayım. Küçük mantar spawn ediyor derken merak ettim. Anam! Bu ne oğlum? üç tane küçük mantar spawn oldu.
Oğlum bu ne ya?
üç para veriyor biliyor musun onlar?
İyi, oha bu bayağı vuruyor lan.
Evet bayağı canları çok düşük onun. Ama bunun canı çok yüksek. Büyük mantarı canı çok yüksek. Öl. Tamam oğlum ya, çoğalıyor, unutuyorum ben bunları ya. <laughs> Tamam güzel, ben bir tane daha şuraya testere elemandan bırakıyorum. Hop hop tamam güzel. Bence yirmiye kadar gideriz gibi geliyor bana. Gider miyiz?
İnşallah be.
Vallahi şu giriştekileri hızlı öldürebilsek her şey çözülecek biliyor musun? Bizim e, uzama sebebi girişte biz öldüremiyoruz. Ta sona kadar bekliyoruz millet. Bakayım şu ortada aslında ortaya bir tane daha testere koysam iyi olur bence ya. Bakayım. Tamam mantar da ölecek. Bir şey diyeyim, biz kaybetme ihtimalimiz ne kadar şu an?
Bilmiyorum ama bence yok.
Bence dayak yiyeceğiz gibi geliyor oğlum. Arkadan gelenleri gördün mü sen? Tek asparagus e, baga girdi. Üzüm de girdi. Üzümün girmesi çok önemli değil de. Oğlum avokado avokado geliyor ya. Aban.
Avokadodan nefret ediyorum.
Hiç içim açmayan bir meyve biliyor musun? Hiç. Öldürdük mü? <gasps> Oğlum en yakın oyunun sonunda la. Benim param yok. Ya satamam da yani. Hani öyle söyleyeyim. Yükseltebiliyor muyum? Yükseldi yükselttim. Tamam güzel. Bunu yükseltebiliyormuşum. Tamam. Ha, öldü. Vur onu da vur. Tamam. Hadi. Hadi. Güzel. Öldürdüm onu.
Anlaki.
Hadi hadi hadi. Oğlum gene gitti. Gene şu asparagus kaçtı ya.
<chuckles> Kaç canımız gidiyor? Üç canımız gidecek.
Ya yok üç candan bir şey olmaz da. Şu yirminci dalgadaki boss'u görmek istiyorum. on dokuzuncu Mısır. Mısır ölünce içinden bir sürü minik çıkacak gibi hissediyorum.
Hayır hayır yapma, hayır hayır. Hayır söz.
<laughs> Dur bakayım. Ne özelliği varmış okuyayım şu. Oğlum tank bu. Aa, zayıflığa dayanıklılığı var.
Zayıflık kim veriyor ki? Ha şey.
Yavaşlamıyor yani, yavaşlamıyor.
Hmm.
Ve canı ve canı yüz yetmiş beş. Asparagus'un yüz oğlum. Oğlum boss'u göreydik be. Bir şey diyeyim, Mısır'a güveniyorum. O kesin şuradaki bug'a girer. Buraya girersin sen hadi.
Hadi girme.
Hadi hadi gir hadi gir hadi gir hadi gir hadi gir.
Girmedi.
Ya hayır hayır, dayak yiyeceğiz.
<laughs> Girmedi bak, böyle patlayacaksın işte şimdi, böyle patlayacaksın, girmedi.
Ağır dayak yiyeceğiz biliyorsun değil mi? Oğlum çok ağır dayak yiyeceğiz. Şakasın, boss'u göremeyecek miyiz?
Galiba hayır. Ama Mısır ne kadar vuruyor onu bilmiyoruz ki. Bence görürüz ya bir canlı falan. Bak üç vursa bir, bir vursa.
He?
Eee, ee,
Aa, Mısır öldü bu arada. Mısır öldü, Mısır öldü.
ee,
Mısır öldürdük.
Allah Allah.
Evet, Mısır öldü.
Animal found. Limon mu?
Limonun oğlum ya sabahtan beri biz buradayız zaten, bunu bulmadık mı sayıyor?
Sabahtan beri bu arada birden buradayız oğlum, sabahtan beri zaten.
Oğlum gene bu kaçtı. <laughs> Ya oğlum o
üç, e, üç bunlar ölür tamam ya oğlum. E, boss'u görüyoruz işte oğlum, sen niye ağladın o kadar?
Oğlum niye bu asparagus kaçıp duruyor?
Sen niye ağladın peki? Gördük işte boss'u.
Boss dalgası geliyor.
Bu sonra zaten öleceğiz herhalde burada.
Dur bunu iyi döşememiz lazım.
Döşemek.
Layıkıyla döşeyeceğiz, bekle. Şimdi dur şu baştakini yükselteceğim.
Ucunu ucunu döşeyelim abi.
Şu yüz elli. yüz elli para gelince direkt bunu yükseltiyoruz.
Next wave in one second. Pineapple bak, bu da tam boss bak, tam boss'tur ha kendisi.
Ananas. Harbi boss gibi duruyor bu arada, bir şey değil mi?
Harbi, harbi boss'tur yani. Göre dersin ki bu herhalde bir boss.
Oğlum çok yavaş geliyor lan. Bunun kaç canı var? altı yüz.
Özelliği neymiş? Tesla'yı açacak ha. Suya bu da yavaşlığa karşı dayanıklı.
Evet. Tesla'yı açıyor. Bir şey diyeyim mi? Bunu öldüremeyiz biz.
Bug'a girerse.
İmkanı yok.
Bug'a girerse.
Ben bossların bug'a girdiğini görmedim daha.
Tabii bir tane boss oynadık zaten. Allah'ım bir tane boss gördüm daha görmedim diyor. Sanarsın ellinci boss.
Bir şey diyeceğim, ben biraz daha lawnmower koymam lazım. Dur.
Haydi oğlum.
Şu tavuğu sat.
Haydi oğlum pineapple. Oğlum gerilendi işte öldü ya, sen korkma. Bu kadar bu kadar ezik olma ya. Korkma oğlum.
Yarılandı mı? Dörtte biri gitmedi oğlum boss'un.
La yarısı gitti işte bak. Ne oldu?
Senin gözüne tüküreyim.
Yarım oğlum o.
Bakayım. Buraya kadar vuruyor mu?
Yarım işte.
Vuruyor.
Yarım işte bak oraya bak, buraya kadar vuracak. Bu gelecek buraya kadar vuracak. Bunlar var ya tamam ya.
Bir şey diyeyim mi? Öldüremeyeceğiz.
Öldüreceğiz, sen rahatta kal. Öldürürsek bana ya hayır bana bir şey ver.
Tesla coin gelecek. Sana niye bir şey veriyor oğlum?
Bak öldü çünkü bir anda şey yaptı böyle R yaptı bak, gördünüz mü bu adam? Bu adam böyle bu adam bu adam böyle bir adam bak, kaybetti kazandık.
Oğlum canı gitmiyor oğlum. Baksana cana daha.
Bu adam böyle bir adam. Bu adama güvenmeyin.
Lan nerede kazandık?
Kazandık, bu adama güvenmeyin.
Nerede? Bunu yükselteyim.
Bir bekle, kazandık.
Hadi. Hadi.
Oğlum ölecek adam zaten iki vuruşta ölecek şimdi ya. Hala hala korkuyorsun ya. Hala korkaksın ya.
Öldü işte.
<laughs> Oğlum bu canla kaçarsa ağlarım bak.
Öldü işte dude.
Hüseyin de güvenmiyor.
Sat, sat, satsam mı?
O ses hiç güven vermedi.
Satsam mı? Satsa, satayım mı? Satayım mı? Satayım mı?
Öyle bir salaklık yapma.
Satayım mı? Ha? Satayım mı? <laughs>
Öyle bir salaklık yapma.
Satayım mı? Öldü işte oğlum.
Hayır.
Ne bağladın ya? Öldü bak, öldü bak.
Oh.
Allah Allah ya. Yarım saattir ağlıyor ya.
Tesla.
Koysana Tesla'yı bir yere.
Test. iki yüz elli. Dur bunu bir deneyelim.
Ha.
Bunu bir deneyelim. Gel girişte. Şu e, şeyi satayım. E, Law Mover'ı satayım. Onun yerine bunu koyayım. Ne dersin?
Bence Ice Cream'i de satabilirsin. Zaten yarısından fazlası Slowlums'a dayanıklı.
Doğru sattım. Gel. Oo. Kaç vuruyoruz? Ateş hasarı vuruyor.
E, sekiz araya de Lightning beş. Araya Lightning.
Oğlum alan hasarı vuruyor bir de.
Lightning damage de on beş.
Oğlum çok O P bu. Bir şey diyeyim, bu fazla O P gibi.
Bakalım şimdi.
Bakalım. Hop. Bayağı uzun sürüyor vurması.
Oğlum elli e dayı bu
Vuracak mı? Aa, kendine vurdu. Abi sen ne yapıyorsun? Heh. He, yakma da hasarı veriyor.
berbat bu arada.
Bir şey değil mi? Bütün param boşa gitti.
<laughs> Berbatmış bu arada.
Harbi berbatmış.
Oğlum adam, adam o kadar yavaş vuruyor ki ben hızlı hızlı vuracak sandım. O kadar yavaş vuruyor ki.
Bir şey diyeyim mi? Bu roundu biz kaybettik, yok. İptal.